Ay. Vasif Bahrioğlu mantı salonu ya da buna benzer bir şey, buyurun. Salih abla sen misin? Yok, daha kimse gelmedi, bir ben varım. Dur, o zaman biri gelmiş oluyor demek değil mi? Efendim? Aa, geçmiş olsun. Recai de hasta mı? O zaman da onun başı sağ olsun. Tamam, tamam söylerim. Hı hı. Zemiran abla arıyor. Evde bulaşık hastalığı varmış. Herkes yatakta yatıyormuş.
Neymiş neymiş?
Bulaşıcı hastalık demek istiyor muyasın?
Evet, hepsi kırmızıcık olmuşlar. Dükkana ancak akşam uğrarım dedi. Eve kimse gelmesin dedi.
Hayda, bir ihtiyaçları var mı acaba? Gitsem de götürsem.
Baksana Zeli ablam gelmesinler demiş. Bulaşır diye korkuyor herhal.
Canım bulaşırsa bulaşsın. Orada onları bir başlarına çaresiz yatıramam. Bir konuşayım bakayım.
Berat oğlum böyle bazı hallerin pek hoşuma gidiyor biliyor musun ha? Ama hemen kendimi kendime getiriyorum neyse ki.
Alo teyze.
Yok cücüğüm yok. Her bir şeyimiz tamam çok şükür. Ankara piliciyle ikimiz bütün hastaların hakkından geliriz evelallah. Yok yok, siz sakın bulaşmayın sakın. Hasta olursanız dükkan boş kalır değil mi? Heh. Ben akşama uğrarım hadi. Heh. Vah vah vah. Hii. Senin çok ateşin var Vahit'im. Hadi gel ben seni yatağımıza yatırayım hadi.
İstemem. Burada yatacağım ben.
Buz koyayım mı eklemlerine? Heh?
İstemem. Buz gibi üşüyorum ben. İstemem. Üfleme. Nefesim daralıyor.
Ay. Hay Allah.
O kim?
Kim?
Zeliha o kim?
Kim kim?
O işte. Arkandaki kocaman boylu adam.
Burada kimse yok ki Vahit'im.
Bak bana nasıl gülüyor Zeliha. Ne gülüyorsun be? He? Utanması bak. Asıl be sana.
Aman aman. Ateşten hayal mi görüyorsun sen?
Yok, görmüyorum. Görmüyor musun? Koskocaman adama hayal diyorsun.
Peki tamam. Sen kızma da şimdi ateşin daha fazla çıkmasın.
Bak. Bak bana ne yapıyor?
Ha. Çekil bakayım. Sen Vahid'ime ne yapıyorsun kerata? He.
Sen kulaklarını oynatabilir misin Uzun Hasan? Bak bana.
Tamam. Git, git buradan. Hadi sen yat şimdi. Hadi sen yat. O da senin yanına gelsin. He mi? Beraber oynarsınız. Ben de aşağı inip koçlarla pülüşlerin durumuna bir bakayım. Tamam mı? He?
Gel otur. Buraya yanıma oturtur onu.
Tamam. Gel kerata gel. Otur Vahid'imin yanına. Bak Vahid'im. O da senin gibi kulaklarını nasıl oynatıyor bak. Ben gelene kadar karşı karşıya kulak oynatın burada ıslı ıslı. Sakın kalkmayın he mi? Çek ayağını.
Gel.
Buyurun, buyurun. Bay bay.
Bu kim? Senin kardeşin mi? Niye tavanda duruyor? Aşağı insin. El el üstünde el kızartmaca oyun. Oynarız, oynarız.
Abo.
Ana.
Oy.
Abo.
Ana.
Oy.
Abo.
Ana.
Oy.
Ben bir ayak yoluna kadar gideyim.
Abo.
Ana. Ana.
Abo.
Anam anam. Anam anam.
Abo.
Ay.
Abo.
Ya bu kapıyı şunu amma yüksek yapmışlar kardeşim ya.
Sabit abi dur. Ayak yoluna oradan gidilmez.
Abo.
Kapı bu tarafta zannımca.
Aa.
Oy.
Abo.
Ana.
Haydar. Sabit abi ayak yoluna götürmeme yardım et.
Abo.
Ben abimi tutuyorum. Sen de beni tut.
Abo.
Ana.
Oy.
Abo.
Ana.
Oy.
Abo.
Ana.
Oy.
Abo.
Ana.
Oy.
Pişmanım. İlkokul öğretmenimin iskemlesine çiviyi ben çaktım. Önümde oturan kızın örgülerini ben kestim.
Tamam tamam, zarar yok. Geçmiş bitmiş, üzülme artık. Ha?
Fizik. Fizik laboratuvarı kaçtı.
Yat. Yat.
Ders. Ders. Ders kaçtı.
Aman kaçarsa kaçsın.
Ders.
Senin fiziğin çok düzgün çok şükür. Hiç ihtiyacın yok ha.
Ödev var.
Yat bakayım sen şuraya.
Ay.
Ha? Yat.
Ay.
Hangisi? Bu muymuş ödev? Hiç merak etme sen, ben hepsini yapacağım şimdi. Bakalım. Ama bu çok kolaymış.
Rüyanın yatağına örümceği ben koydum.
Ha.
Ablamın bayramlık ayakkabılarını zankla birbirine yapıştıran.
Ne? Zankla mı yapıştırdın? <laughs> Ay, ay sinirim bozuldu. Ay Allah iyiliğini vermesin Antalya pilici.
Anne, anneciğim, elimi tut anne, çok başım ağrıyor.
Tamam. Tamam tuttum. Gel bakayım. Heh.
Anne uyut, ben uyuyamıyorum anne.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana.
Anam.
Oy.
Abo.
Oy.
Abo.
İmdat kolunu kim çekti?
Ana! Ne ediyorsunuz siz böyle dışarıda ateşli ateşli?
Biz ne ediyorduk da acayip Recep?
Ayak yolundan dönüyorduk.
Ha.
Ayak yolundan dönen benim. Recep beni tutuyordu.
Ben de Sabit'i tutan Recep'i tutuyordum.
Yanıyorsunuz vallahi siz. Yardım isteyeydiniz ya benden.
Yok, biz kendi kendimize yenebiliyoruz. Sağ ol.
Hadi bakayım. Dayanın bana. Yatırayım sizi yatağınıza. Gayret.
Abo.
Anam.
Oy.
Gayret.
Abo.
Anam.
Oy.
Gayret.
Abo.
Anam.